Gel sana da işe yapalım.
O manalı bakışları.
Gekko'muz
Videoya hoş geldiniz.
Yaktın beni sarışın bomba. Yaktın beni sarışın bomba.
80 yemiş ama can kesiyorum.
Çanta yolda.
Oo.
Lan İsmail ne yapıyorsun?
İsmail.
Bırakın lan beni ibneler.
Lan bir şakasaydık be.
Nice.
Ya abi adam benzinde duruyor.
Ayakta kalan Spike A'da düştü.
Reyna niye böyle yürüyor? Abi.
Bilmiyorum.
Reyna.
Ne bekliyoruz acaba?
Come on, come on.
Abi silah ver. Abi.
Eyvallah kardeşim.
Abi silah ver. Vallahi alacak param yok. Fakirim. O ben.
Bak işte. Amınıza koyayım. Evet kardeşim çok haklısın kesinlikle.
Uy.
Ekipmanlardan bazıları
Oo.
Bence de çok yazık olmaz mıydı Bridge?
Aynen çok yazık olurdu.
Acayip.
Ya harbi.
Ne oldu amına koyayım, ben olayı kaçırdım. Şu Ankara'nın altyapısını sikeceğim ya vallahi.
Gittim vallahi gittim, ben de gittim amına. Gittim lan.
<laughs> Geç geliyor amına koyayım. Aa ben de gittim.
Ne oldu?
Size var ya süper box alacağım.
Anne de ben niye buradayım? <laughs> Aa kafayı yiyeceğim.
Sonunda geldik. Bir zamanlar burada insanlar yaşıyordu.
Niye özellikle bu ev mesela?
Şimdi cinler yaşıyor.
O kadar ev geçti.
Ne yani şimdi bu harabelerin hepsinde cinler mi yaşıyor?
Aha Cavid'i götürdüler.
Cavid'i harbi götürdüler.
Benim yanım.
Cavit iyi misin?
Yok bir şey. Pardon.
Yok. <laughs> O neydi? Dur. Ananın sağda bir şey var.
Oh.
Korkma. Sıçıyorum.
Düşüyorum.
Neredesin ya? İçeri baktım yoktun, iyi misin?
Ananı arıyor.
Ya hangi gazeteye çıkacak bu, solcu gazeteye mi ya?
Ne oldu lan? Bir yayın
Yayın açtı, pardon korkudan.
Buradayım tamam.
Ezersin, paraları ezersin. Amanin amanin.
Ya karşılıklı karşılıklı.
Bir sarışın bir esmer, kızları çok üzersin. Tarabya'da villası. Yapacaklı arabası.
Oyna.
Her gün barlarda gezer.
Evet.
Anne Tamam var işte dur.
Alo. Lan orospu çocuğu.
Dur dur.
Siktim lan.
Abi o çoluğunu çocuğunu mezarından
Oo orospu evladı.
Bak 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 bak. Bak.
Oğlum benim
Abi vur onu, helal olsun abi. Bana silahla bana beni açsana.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ege abi gülmüş eğlenmiş.
Bizim base'den geliyor.
Bas abi bas abi.
Abi bana ne sıkıyorsun? Abi şey T-base.
Ege abi ne yapıyorsun?
Diğer sağda, solda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vallahi göstermem.
Alsana.
Burası.
Ege abi yapma ya.
Ben de içeceğim.
Ben de geliyorum. Hemen geliyorum arkadaşlar.
İsmail sikerim seni.
Hayır.
Neden?
İstemiyorum.
İstiyorsun.
Hayır.
İsteyeceksin.
Aynen aynen.
Ya Seyirci mi niye alıyor? Ördekli bakar.
Ördekli bak.
Demek Reyna bize küfür etti ha.
Benim yanımda ceketinin düğmesini açamayanlar bakıyorum hepsi bayağı bir baba yiğit olmuşlar. Benim yanımda ağzını açamayanlar, düğmesini açamayanlar. Bırak ağzını.
Allah Allah.
Aynen öyle kardeşim.
Racon bitmiştir.
Ruhunda hani soran gözlerle kapında bekleyen dargın anıların gibi. Hani büklüm büklüm boynunda, hani paramparça ruhunda, hani soran gözlerle kapında.